Feyevme izin, o gün la yenfa'ullezine zalemu ma'ziratuhum, zalimlere mazeretleri hiçbir fayda sağlamaz. Allahu Ekber. O gün zalimlere, günahkarlara ve kafirlere mazeretleri zerre kadar bir fayda sağlamaz. Ya Rabbi zaman kısaydı. Ya Rabbi çekimdi, senedimdi, dükkanımdı, kooperatifimdi, tezgahımdı. Vallahi başımı kaşıyacak vaktim yoktu. Senin kitabınla ilgilenemedim. Senin peygamberin sünnetiyle ilgilenemedim. Ya Rabbi zalim bir kocam vardı, fırsat vermedi. Ya Rabbi hain bir devlet başkanımız vardı, nefes aldırmadı. Ya Rabbi zalim bir patronum vardı, imkan vermedi. Ya Rabbi zalim bir müdürüm vardı, örtünemedim. Ya Rabbi Müslümanca bir hayat yaşayamadım. Zalim bir toplumun içindeydim, fırsat bulamadım. Zerre kadar bunların Allah katında bir değeri olmayacak. Çünkü önceki derslerimin birisinde söylemiştim. Yeri gelmişken bir daha söyleyeyim. Firavun'un karısı vardı, Asiye annemiz, mümindi. Yeryüzünün en zalim, en despot insanının karısı, akşam sabah yemek yerine sopa yiyen bir kadın. Bu daracık imkanları, bu küçücük imkanları değerlendirip cennete gitti. Ama iki peygamber karısı Nuh Aleyhisselam'la Lut Aleyhisselam'ın karı, evet, iki peygamber karısı o geniş imkanları, o büyük fırsatları değerlendiremeyip cehenneme gittiler. Ama Firavun'un karısı cennete gitti. Sizin mazeretlerinizin yarın Allah katında hiçbir değeri olmayacak. Bunu unutmayın. وَلَهُمْ يَسْتَعْتَبُونَ وَلَهُمْ يُسْتَعْتَبُونَ. Bir de orada insanlara Allah'ı razı edecek ameller işleme teklifinde de bulunulmayacak. Yani Allah şöyle demeyecek: hadi neyse dünyada anlayamamışsınız bu gerçeği. Şimdi anladıysanız buyurun, hadi namaz kılın, oruç tutun da şimdi beni razı edin diye yeniden onlara bir fırsat verilmeyecek. Geçmiş olsun, o dünyadaydı. Ya da kafirler, zalimler, mücrimler diyeceklermiş ki ya Rabbi dünyada aklımız başımızda değilmiş. Şimdi aklımız başımıza geldi. Ne olur ya Rabbi 2 saatliğine bizi dünya bir daha geri çevir. 2 saatliğine. Bak nasıl namaz kılacağız. Bak nasıl oruç tutacağız. Bak nasıl kitabını elimizden dilimizden düşürmeyeceğiz. Bak nasıl peygamberin rehberliğinde Müslümanca bir hayata koşacağız. Ya Rabbi ne olur bize 2 saatliğine izin ver diyecekler. Allah diyor ki وَلَهُمْ يُسْتَعْتَبُونَ. Artık onlara Allah'ı razı edecek ameller de teklif edilmeyecek. O fırsat onlara verilmeyecek. Bitti. Onlar dünyadaydı. Namaz dünyadaydı, oruç dünyadaydı, zekat dünyadaydı, Müslümanca bir hayat dünyadaydı. Bitti onlar. Artık orada namaz da yok, oruç da yok. Orada ne var? Ya ebedi bir cennet zevk ya da ebedi bir cehennem azap. Allah bizi cehennem azabından korusun inşallah.